Merhaba arkadaşlar, ben Karmelo kanalına hoş geldiniz. Ben Karmelo, nasılsınız? İyi misiniz? Tabii ki ne yapıyoruz? Blox Fruits'e devam ediyoruz. Ya arkadaşlar bir tane kum meyvesi yiyelim dedik. Millet bana öyle şeyler yazdı ki, öyle tepki gösterdi ki. Vallahi korktum. Gittim kum meyvesini değiştirdim lan. Hem de sizden habersiz değiştirdim. Ahanda ne yedim? Tabii ki magma. Zaten çoğunuz biliyorsunuz ama ben bilmeyenler için göstereyim arkadaşlar. Ahanda şöyle bir Osmanlı tokadı var. Şöyle bir patlaması var. Şu var mesela bak. Bu nasıl? Bir de bunun magma meteorları var bak bak. Bak bu çok güzel abi. Ey yavrum. Bir de böyle yerden magma olarak gidebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu değdiğiniz kişiye hasar veriyor. Evet. Böylece açıklamış oldum. Peki bugün ne edeceğiz arkadaşlar? Hemen söyleyeyim size. Gördüğünüz üzere 831 level oldum. Bunu biraz daha kasacağım. Şimdi size göstereceğim zaten onu. Kastıktan sonra da uşağım gideceğim, ırkımı değiştireceğim. Anladın? Evet, görev verici. Ver bakayım bana oradan Swan Pirates'lerden biraz. Şimdi diyeceksiniz ki niye Swan Pirate alıyorsun? Arkadaşlar şurada öbür adamlar acayip zor kasılıyor. Yani çok uzakta spawn oluyorlar. Bunlar böyle toplu halde spawn olduğu için ben bunları daha çok seviyorum. O yüzden burada kasmaya devam ediyorum. Toplan toplan, sıraya geç. Az sonra yanacaksınız çünkü. Hazır mıyız? Önce bir Osmanlı tokadı. Hop. Sonra bir patlama. Bir de fist. Ve meteorlar. Nasıl yavrum? Hoşunuza gitti mi? Şimdi bir de yumruk atayım size. Ejder nefesiyle. Nasıl ama? Tabi bunu haki ile de denemek lazım. Hemen açıyoruz yavrum. Kollarımıza güç verelim. Bak şimdi. Hop. Böylelikle daha fazla vurmuş oluyoruz. Gördünüz mü dostlar? Büyük ihtimalle kılıç kullanmayı bırakabilirim. Belli olmaz arkadaşlar. Onu da ilerleyen zamanda görürüz. Evet dostlar, kum meyvesini bıraktığım için umarım içiniz rahatlamıştır. Artık bir süre biraz magmayla devam edeceğiz. Haberiniz olsun. Şimdi ben birazcık kasayım burada. Ondan sonra boss görevi, Jeremy görevini alacağız arkadaşlar. Orada devam ederiz. Olur mu? Hadi öpüyorum. Evet arkadaşlar, bir level kaldı. Onları da artık burada kasacağım. Size ikinci kuşumu getirdim. İşte ikinci kuşum burada. Evet, factory çalışanları. Şimdi sıra sizde mi yavrum he? Biraz kaşınıyorsunuz siz sanki koçum.
Seni de yakayım mı yerden? Lan bana boş hareket çekme bak. Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun lan? Evet, son iki. Son iki. Bir Osmanlı tokadı. Bir patlama. Bir volkano. Yapma Volkan. Yapma Volkan. Yapma Volkan. İşte bu. Oyuncu değiştirme hakkımız da doldu. Evet dostlar, şimdi ne oldu? 851 level oldu ve boss görevi açıldı. Hadi o zaman yavrum. İkinci kuşumla birlikte boss'a gidelim. Görev verici misin nesin? Ver la şu Jeremy görevini artık. Tam 16 milyon X veriyor. Kabul ediyorum. Hadi gidelim. Evet, peki şimdi ne yapıyoruz? Boss'u bekliyoruz. Çünkü boss yok arkadaşlar. Diyecektim ki aha da boss orada. O zaman neyi bekliyoruz? Hadi şuna bir dalalım lan. Yavrum senin adın Jeremy miydi? Sen buraların artisti mi oluyorsun yani? Sen artistsen bizde de kuş var la. Yalnız bu muhabbet kuşu değil, haberin olsun. Anladın mı? Bendeki de çakma alev değil yavrum. Al bakayım şunu. Öldü mü lan bu? Aha ölmemiş. Oğlum sen daha ölmedin mi? Aha. Ana. Koş lan, ona yetişeceğiz. Koş koçum. Çık yavrum, geliyorum geliyorum. İşte buradayım. Oğlum bu adam ne yapıyor lan? Hakikaten artist çıktı ha bu. Yavrum bak sakın beni bir daha öldürme, buraya gelemem. Uçamıyorum zaten. Al şunu sen. Al lan. Oh ya. Yavrum işte bu. Kolaydı ya. Çok kolaydı ya. Evet dostlar, şimdi nereye gidiyorum biliyor musunuz? Irk değiştirmeye gidiyorum. Artık bu ırk yeter. Kendi ırkımı değiştirmenin vakti geldi, çattı. Öyle değil mi arkadaşlar? Hadi bakalım. Nereden değişiyoruz koçum? Bu kapıdan mı gireceğiz? Oğlum burası kafe değil mi? Ana. Lan Tort, senden mi değiştiriyoruz? Adamın ismine bakınca hiç değiştirecek gibi görünmüyor ama hadi bakayım Tort. Oha, 3000'e değiştireceğim diyor. Bende kaç var? 5.6 var. Değişelim mi? Bence değişelim yavrum. Hadi bakayım. Ver bana oradan random bir ırk. La oğlum hadi kuşum aydını anladık. Hadi ikinci kuşumuzu da anladık. Oğlum ben de kuş oldum lan. Oğlum 3 kuş bir araya gelince ne olur siz biliyorsunuz mu? Tabii ki kuş cenneti olur. Arkadaşlar bunun özelliği daha yükseğe zıplatmasıymış. Şuraya bakın lan, hayvan gibi zıplıyorum. Bu arada gizli bir yer var burada herhalde. İn bakayım ne var burada. Anam tipe bak la. Gel bakayım konuşalım seninle, ne diyorsun? Oo, başlıkları görmek istiyor mu diyor. Neler varmış bende bakayım. Oo bakın dostlar, Rengoku kılıcını aldığımız için samuray başlığımız açılmış. Acaba bunu mu taksam la? Fist of Darkness bulmuştum arkadaşlar. O da açık. Valla diğerlerine de baktım dostlar. Benim burada en çok sevdiğim şu oldu. Dragonborn. Çünkü niye? Biz Skyrim sevdalısıyız koçum.
Ve Dragonborn'u aldım koçum. Hadi bakayım. Ve <laughs> görüyorsunuz arkadaşlar, chatte şu anda yazdığım zaman yanımda Dragonborn yazıyor. Olay bu. Kuşum Aydın, ikinci kuşum ve üçüncü kuşum. Hazır mısınız? Kuş cennetine gidiyoruz. Hadi bakalım. Anam vallahi gidiyoruz ha. Köprünün güzelliğine bakın dostlar. Oğlum bu çiçekler böcekler ne lan? Green Zone'a geldik. Abo. Bir dakika koçum, geliyorum. Şu manzaraya bir bakayım hemen. Vay vay vay. Gerçekten gayet güzel dostlar. Ve işte bindik gidiyoruz. Hadi bakalım. Yolumuz açık olsun. Sonumuz selamet olsun. Kardeşim nerelere geldik ya? Burası mı? Hadi indim bakalım. Oğlum fabrikaya mı geldik? Nere la bura? Kırmızı mavi, yeşil mavi. Ne demek istiyor arkadaşlar? Anlayan var mı? Aha, tıklayınca. Anlaşıldı yavrum. Kırmızı, mavi, yeşil, mavi. Aha da kodu yazdım. Gidiyorum. Oo, gizli kapı açıldı yavrum. Let's go, let's go, let's go. Evet, merdivenden çıktık. Burada gizemli bir bilim adamı varmış arkadaşlar. Dostlar, bu adamdan görevi alamadım çünkü 1100 level olmam lazım. Ama benim yerime burada ikinci kuşum görevi aldı ve gidiyoruz. Ne oluyor lan, bir dakika. Bir dakika, bir dakika, ben bir kaçayım oğlum. Ben bir kaçayım şuraya. Henüz maalesef raidlere gücüm yetmiyor. O yüzden bu işi sana bırakıyorum. Hadi yavrum, onu da al. Hadi koçum, adamsın. Ey yavrum. Oğlum daha geliyorlar ha. Acaba yardım edebilir miyim? Ben de şuradan yardım edeyim lan. Yerlere doğru meteor atayım mı? Of. Hallettin mi koçum hepsini? Helal olsun lan. Bir alkış hak etti. Gidiyoruz. Oğlum bu adam uçarak gidebiliyor. Ben ne yapacağım? Ben de gemiyle gideyim bari. Bak bak, orada tek başına kapışıyor, görüyorsunuz mu? Biz bence bunu gemiden izleyelim. Bir sağ vuruyor, bir sol. Bir sağ vuruyor, bir sol vuruyor. Helal lan, adam ikinci adayı da temizledi. Üçüncü adaya gidiyoruz. Oğlum adam tek başına bütün herkesi doğradı ha. Ama dikkatinizi çekerim, şu anda 4 dakika kaldı. Eğer 4 dakika içinde bitmezse başarısız olacak. Arkadaşlar çok yaklaşmıyorum. Çünkü niye? Eğer ben ölürsem yine başarısız oluyor diye biliyorum. O yüzden ben şöyle uzaktan bakıyorum. Hadi koçum, sıra 5. adada. Bunu da yap, bu iş bitsin. Anam orada boss çıkmış arkadaşlar. Bir dakika. Lan boss bana doğru geliyor. La oğlum dur. Dur.
Arkadaşlar şu anda boss'u oyalıyorum. Niye böyle bir şey oldu ben de anlamadım. Oğlum çok korkuyorum şu an. Bana mı geliyor lan hala? Aha bana gelmiyor, iyi. Lan boss adam ol ha. Biz arkadaşlarımıza yardım ederiz, merak etme koçum. Ananı satayım oğlum, boss bana geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Kaç kaç kaç. Son 13 saniye, 12 saniye, ben de geliyorum artık. Ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ve olay bu koçum. Olay bu koçum. Arkadaşlar gördünüz değil mi? Son anda sahneye çıktım ve o boss'a tek attım. Ve karşımıza çok ateşli bir abimiz çıktı. Yanıyorsun Fuat abi, yanıyorsun. Ne diyorsun bakayım? Ne istiyorum? Tabii ki Ascension istiyorum dostum. 500 mor paraya Z gücünü değiştirmek ister misin? Tabii ki isterim yavrum. Ve dostlar, Magma'nın ilk skill'i değişmiştir. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Test 1-2. Dikkat edin koçum, artık daha da tehlikeliyim. Dostlar kusura bakmayın, bu skill böyle değilmiş. Şimdi gerçek halini size gösteriyorum. Vay anasını lan, hemen denemek istiyorum ben bunu. Gelin bakayım lan kobay fareler. Anam. Oğlum adam yok oldu la, adamlar bir şey oldu anasını satayım. Vay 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 vay. Ya oğlum artık karşımda kim duracak benim he? Kim duracak benim karşımda? Evet dostlar, şimdi yine değişik bir şey yapacağız. Suya atlayacağız. Hadi bakayım. Sudan korkma diyor, atla diyor. Hadi atladık bakalım.
Elimize ver.
Nasıl yani? Artık suyun üstünde yürüyebiliyor muyum? Dostlar bu magmanın skillini awaken yapınca böyle oluyormuş la. E yavrum o zaman şu karşıdaki adaya doğru koşalım lan. Ne olacak ki? Ben bu işi çok sevdim arkadaşlar. Hadi atla bakayım, bu ada neymiş? Dark Arena diyor. Dark Arena'da ne yapılıyor ki? Dostlar sanırım bu altarın üstüne bir anahtar falan koymamız gerekiyor. O anahtar şu an bende yok. Kasalardan, sandıklardan falan düşebiliyormuş ama zor bir ihtimalmiş. O yüzden şimdilik bunu bırakıyorum ama o anahtarı da bulunca koçum hiç şansın yok. Buraya da geleceğim. Burayı da halledeceğim. Burayı da mahvedeceğim koçum. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, bugün bana destek olan ikinci kuşum yani Moonberk'e teşekkür ediyorum ve bir alkış alıyorum önce. Evet, bugün bir sürü şeyler yaptık arkadaşlar. Umarım tatmin olmuşsunuzdur. Dostlar evet, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.